Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün midrange'lerimizi buraya aldık ve aynı zamanda arkasında da neyimiz var? Arkasında amfi var. Kablolar var. Evet. Şimdi bu tam köşede midrange'ler tam köşedeydi, yerdeydi. Ne yapabiliriz dedik. Burada bir masamızın altında parça vardı. Oraya hemen kalan işte atıl malzemelerden sunta kestik ve onun arkasına da sunta kestik. Şu şekilde. Bu iki suntayı birbirine vidaladık. Ardından önce amfimizi, sonra da bu midrange'leri buraya bağladık ve ortadaki kötü görüntüyü kaldırmış olduk. Bir sonraki videoda da bu midrange'lerin işte bağlanma şekli, evde nasıl tesisat bağlayabiliriz ve bunun çalışma prensibi ve bunun ses kalitesini çekmiş olacağız. Evet, videomuz bu kadar. Gayet öncekine göre derli toplu gözüküyor. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.